Öyle mi?
Şaka mı yapıyorum sandın yol boyunca?
Ya biz şimdi bu dağ başında ne yapacağız?
Söylenme içer devam edersin.
Elinden uçanla kaçan kurtuluyor be Cemil.
Hançer.
Ev soğuk.
Sanki yakabilecekmiş gibi bir de oturdu başına.
Videomuza hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Kalbinden hançeri atmasının imkansız olduğunu anlayan Cihan, onu yeniden kazanmanın yollarını arayacaktır. Hançer'in kalbini kırdığının farkında olan Cihan'ın kendisini affettirmem o kadar kolay olmasa da çabaları sonuç verecek ve Hançer Cihan'ı çok yakında affedecek, fakat bu o kadar kolay olmayacaktır. Hançer bir yandan Cihan'a olan aşkını kalbine gömen, acısı ile abisi Cemil'in gerçekleri öğrendikten sonra iyice hastalığı yenik düşmesinden ötürü kendisini suçlayacak, ancak Cihan'ın Hançer'e olan aşkının açığa çıkması ve Hançer'in de Cihan aşkına karşılık vermesi ile birlikte geçmişteki karanlık günler geride kalacaktır. Mukadder Hanım ve Beyza Cihan'ın bu yaptıkları karşı çıkarak, Hançer'den uzak durması için elinden geleni yapmaya devam edecekler. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.